Evet arkadaşlar, ben BaboFilms kanalından Abdullah Dönmez. Bugünkü ilginç bilgiler konumuzda bir kadının erkeklerden hoşlandığını gösteren on değerli, altın değerinde on ipucu arkadaşlar. Hadi hep beraber izleyelim. Pek değerli erkek okurlar için altın değerinde ipuçları. bir. Eğer sizle konuşurken saçlarıyla oynuyorsa sizden hoşlanmış olması yüksek ihtimaldir. iki. beş saniyeden fazla göz teması o kadının sizden etkilendiğini gösterir ya da kesin gözünüzde çapak vardır. üç. Sigara içerken size bakıp dumanını içine çekiyorsa bilin ki o kekodur ve öyle kızlardan uzak durun. dört. Yaptığınız berbat esprilere bile içtenlikle gülüyorsa. beş. Kız arkadaşınızla muhabbet ederken yanınıza gelip alakasız sorular soruyorsa sizden hoşlanması yüksek bir ihtimaldir. Sizi kıskanıyor demektir. altı. Yanınızdayken size bakarak başka erkeklere iltifat ediyorsa bilinçaltınıza mesajlar gönderiyordur ya da gerçekten o erkeklere iltifat ediyordur. yedi. Birlikteyken devamlı bir fiziksel temas kurma girişimleri varsa elini kolunun üstüne koymak, ayak temasları size karşı ilgi duyduğunun göstergesidir. sekiz. Dekolteli elbiseler giyiyorsa ilginizi çekmek istiyor. Size karşı bir şeyler hissediyordur. dokuz. Çok güzel yemek yaptığından bahsedip devamlı sizi yemeğe çağırma girişimleri. Can boğazdan gelir tabii. on. Hadi yiğidim. Bu kadar ipucundan sonra gidin ve sizin olanı alın. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz ve gördünüz. Umarım denemeye kalkmazsınız ya da kalkarsınız, bilmiyorum. Evet, videomuzu beğendiyseniz altta like tuşu var arkadaşlar. Hani şurada olacak. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için arkadaşlar abone ol tuşuna tıklayabilirsiniz. Ve diğer sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bu kadar.